%90'ı.
Niçin? Mesela Adnan Bey sizle konuşurken ne dedi? Size bakarken adrenalin yükseldi dedi. Evet, namaz kılarken şuh bir kadın geçerse. Niçin fitne sebebi? Bunun için fitne sebebi. Anlatabiliyor muyum?
Ama Adnan Oktar namaz kılarken karşısına oturmadım ki ben canım.
Hayır, onu demiyorum. Bakın normal konuşmada bile, hayır onu söylemiyorum. Niçin? Hani dedi ya eşek, domuz ve kadın sayılmıştır. Ben bunu kabul ettiğim için söylemiyorum. Sadece kadının böyle bir etkisi var. Şuf bir ses, şuf bir kıyafet. Yani erkekler çünkü görseldir ve görüntüyle de tahrik oluyor. Kadın gibi değil, kadınlar dokunarak. Dolayısıyla hani erkekle kadın kimyasını da bilmek gerekiyor Seda Hanım. Sadece konuşarak adrenalin yükselmiş.
Hala bunları konuşuyor olmamız bana çok hicap veriyor biliyor musunuz? Ne kadar üzülüyorum.
Şimdi Seda Hanım, üzülmekte haklısın.
Ne kadar üzülüyorum.
Daha da çok üzüleceksin.
Hala bunları konuşuyor olmak
Ama bak şunu unutmamak lazım. Kur'an-ı Kerim'de Meryem suresi var. Bir kadının adıdır bu. Peygamber annesi bir kadın. Nisa suresi var. Kadınların hukukunu tayin eden bir suredir bu. Tahrim suresi var. Ve kadınlara bakın. Daha birçok surelerde Mücadele suresi sırf bir kadının Peygamber Efendimiz'e gelip derdini anlatmasından dolayı indirilmiş boşanma hukukunu anlatan bir suredir. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala kadına iltifat edecek, bu kadar yer verecek. Ondan sonra da %90'ını cehenneme atacak. Size mantıklı gelir mi bu?
hiç değil.
Niye
İşte
Onun için dedim hicap
atsın?
ben de bunu
veriyor
Bir dakika.
söylüyorum size.
bana bunları.
Bir dakika.
Ben de aynısını söylüyorum.
Niye atsın? O zaman şimdi bakın. Bu adamların sözlerinde tutarsızlıklar var. Bunları da kabul etmek lazım. Takva dediğimiz bir takım şeyler insanları sadece ahmak gibi yönetmek de olabilir. Kur'an'daki gösterilen takva kuralları değilse onu takva kuralı kabul etmemek lazım. Neyse bu ben bir şey söyleyecektim. Sonra da kadın Peygamber Efendimizin nazarında el cennetü tahte akdamul ümmahat densin ve sonra da kadınlar cehenneme atılsın. Burada çelişki yok mu Allah'ınızı severseniz ya?
Ama herkesin bir nefsi ve iradesi var.
Ha şimdi cehenneme gelince ben şunu söyleyeyim. Kadınları tek başına bir şeyin sebebi olarak görmek fevkalade yanlıştır. Erkek de bir o kadar suçludur. Kadın sapıttıysa kiminle sapıttı? Tek başına mı sapıttı? Ne yapacak ya tek başına sapıttı? Sokakta oynadı, dans etti, soyundu, attı kendisini. Kimse bakmasa ne olur? Hiçbir şey ifade etmez. Ama bunu birisi ona teşvik eder, soyar ya da ona talip olur. Ondan sonraki olayları geliştirirse böyledir. Burada erkek de kadın da eşittir. Kur'an-ı Kerim'de de zaten şöyle diyor Allah. El müminuna vel mu'minatu ba'duhum evliyâ'u bi ba'd. Ye'murûne bil maruf ve yenhevne anil münker. Ben gene Kur'an'a çekeyim meseleyi. Başka bir ayet-i kerimede de hangisi Allah rızası için amel ederse Allah onu kabul eder diyor. Buradaki ayette de müminler kadın erkek birbirlerinin evliyalarıdır diyor, dostlarıdır, velileridir diyor. Birbirlerine iyiliği emrederler, kötülükten de sakındırırlar diyor. Bunun ayrımı var mı? Kadın yapmaz, kadın cehennemlik olduğu için yapmaz diye bir şey var mı? Efendimiz Aleyhisselam belki Miraç hadisinin de sakat tarafları da var.
Hadisçilere göre, bana göre değil. Yani ben yapmıyorum bu yorumu. Hadisçilerin yorumunu naklediyorum. Sakat tarafları var. Mesela doğru olduğunu düşünecek olursak, hadisin arasını bulacak, telif edecek olursak Efendimizin sözleriyle çakışıyor bu. Onun için Efendimizin böyle bir şey söylemesi mantıklı düşmez. Artı düşse bile kafir kadınlardan olduğunu söyler. Orada sebebini söylüyor. Gıybet eder kadın diyor, nankörlük yapar diyor. Başka bir yerde de bunun sebebini söylüyor. Gıybet, gıybet, gıybet. Gıybet açıklıktan inanın çok daha kötü. Bakın gıybet hadis-i şerifte Kenzül Ummal'da var. Diyor ki Efendimiz, İyyâkum vel gıybe. Sizi gıybetten sakındırırım. Fe innel gıybete eşeddü mine zina. Çünkü gıybet zinadan beterdir. Cübbeli Ahmet Hoca'yı içeri attıran gıybettir. Zina değildir. Cübbeli Ahmet Hoca zina yapmaz.
Yapmaz. Doğru bak.
Yapmaz. Yani bunu içeri attıran konu gıybettir.
O beni yanına çağırmadı ama ben gene de onu savunuyorum.
Bakın.
Seviyorum ben onu.
Yarın Adnan,
Onun yani bakışını sevmiyorum. Yani bu olaya bakışını sevmiyorum. Dediğim gibi biraz önce de Adnan Oktar Hoca'yla da bunu konuştuğumuzda aynı şeyi söyledim. Yani kadına bakışlarından hoşlanmıyorum. Neden? Kadın iş yapmak için karşına geliyor. Dünyada çok önemli gazeteciler var. Artık dünyayı idare edenler arasında çok önemli kadınlar var. Yapmayın.
yahu kadını böyle dışlamak mümkün mü bir hayat?
Ama bir şey
Allah dışlamıyor ki dört tane, bakın ne diyorum size. Bir sürü ayette kadından bahsediyor. Allah muhatap kabul ediyor ya. Yarattığı varlık ya.
ben bir şey söylemek istiyorum.
Havvasız Adem